Selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoya başladım. Arkadaşlar burada dağın tepesinde dikkatimi çeken kayalar oldu arkadaşlar. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabi arkadaşlar bu kayalar biraz yukarıda. Bakalım oraya kadar gidebilir miyiz? Gerçekten çok güzel işlenmiş kayalar. Bunların etrafında başka bir şeyler var mı? Onlara da bakalım. Şöyle bir gezelim. Bu taşların arkasında ve de yanında başka bir şeyler var mı? Gerçekten çok süper bir yer. Burası biraz uzak ama çıkıp arkadaşlar sizler için çekmeye çalışacağım. Çok harika bir yer. Hemen şöyle şuradan çıkabilirsek. Size göstermek istediğim kaya biraz ileride. Çok güzel işlenmiş bir kaya. Hemen şuradan şöyle bir geçebilirsem. Bakın arkadaşlar yerde küp parçaları da var. Hemen şurada girebilirsem. Biraz uzaktalar ama yine de çekmeye çalışıyorum. Evet. Şöyle bir çekeyim diye. Arkadaşlar buralar gerçekten güzel ama bir o kadar da tehlikeli. Bilmiyorum. Oraya kadar gidebilir miyim? Hemen şu kayayı göstereyim. Çok değişik bir vadinin ortasında hemen şurada üçlü bir işaret gibi şöyle bir giriş yapabilirsem şuraya göstereceğim. Etrafında başka da herhangi bir kayda değer bir şey yok. Ama burası çok güzel bir işlenmiş kaya arkadaşlar. Dikkatimi çekti ve şimdi yanındayım. Etrafında başka bir şeyler var mı? Bir bakalım. Dağın tepesinde arkadaşlar çok güzel İşlenmiş kayalar. Artık bunlar hangi döneme ait bilemiyorum. Bakın üstünde murç izleri de var arkadaşlar. Ve ikinci oymamız ve hemen yanı başında bir üçüncü oyma daha. Üç tane oyma yan yanda arkadaşlar. Harika bir yerde. Hemen şu bir üste çıkalım. Başka da var mı? Evet arkadaşlar, şu üstte de bir iki tane daha gözüküyor. Onlara da bakalım. Gerçekten çok süper bir yer. Bir vadinin ortasında çok güzel kayalar işlenmiş oyuklar. Bunlar tahminime göre arkadaşlar Roma döneminde kalma yerler. Daha da etrafında başka bir şeyler yok. Hemen şu kayamızı da göstereyim şöyle. İçini dışını hemen şöyle bir görüyorsunuz. Çok harika bir yer. Artık yukarılarda da bir şeyler var mı? Bakalım. Pek gözükmüyor arkadaşlar. Ama şurada gördüğünüz üç tane kayada çok güzel oymalar gördük. Artık bunun etrafında başka neler var bilemiyorum. Birlikte bakalım. Şöyle göstermeye çalışayım. Çok güzel bir yer. Şurası gördüğünüzde bir dağın ortasında bir vadi. Hemen inmeye çalışalım. Şurayı bir daha göstereyim. Şöyle bir oyması var. İçine doğru. Çok güzel işlenmiş bir yer. Yanında da bir yer var. Arkadaşlar tabi bu gibi yerlerde başka şeyler de olabilir. Bakın yerde de ufak tefek küp parçaları var. Burası da bir derenin içi. Şurada bir iki yer daha var. İlk gösterdiğim yer. Şurası ve bir üstü. Artık yukarıları da vakit olacak gezdikçe bir şeyler çıkacağına inanıyorum arkadaşlar. Tabi hemen şuraları bir daha gösterip aşağı inmeye çalışayım. Çok tehlikeli bir yerdeyim şu anda.
Evet, hemen inmeye çalışalım. Gerçekten çok güzel bir yer. Hemen karşıda da üçlü şekilde biraz daha net gözüken yerler var. Üstte de ufak tefek oymalar var arkadaşlar. Hemen üstündeki yerleri de gösterdim. Ve buraları da tekrar gösterip aşağı inmeye çalışayım. Başka da bir şey yok arkadaşlar burada. En güzel yerleri şu anda sizlerle paylaştım. Artık bunun içinde neler var bir bakalım. Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel bir yer. Tabii bir o kadar da tehlikeli. Burası üçlü. Bir kayanın üstünde üçlü olarak yapılmış. bir, iki ve üç. Ve de yukarıda da var. Başka da bu etrafta göze çarpan bir şey yok. Hemen aşağı inmeye çalışalım. Aşağıda da uzaktan bir göstereyim arkadaşlar. Evet. Kaymadan inebilirsek iyi. Çok. Evet, hemen şuradan şöyle bir daha göstermeye çalışayım uzaktan. Bu vadinin ortasında çok güzel tarihi oyma yerler. Evet, hemen aşağı indikçe taşların arasında bakalım. Herhangi bir müjdelik kasa gibi yerlerde var mı burada? Bakalım ama şöyle bir kaya var dibinde. Pek dikkat çekecek bir şey yok. Hemen şöyle şöyle inelim. Kayalardan yürümek çok zor. Hemen şuradan inmeye çalışayım. Evet, buraları görüyorsunuz. Şu dağın tepesindeki oymalarda ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Şu vadinin ortasında. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir yer gördük ve orayı sizden paylaştık. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma destek olursanız bu gibi videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.